Bugün Haktan hocamızla geziyoruz. Burada bir spor salonu yer alıyordu eskiden. Şöyle göstereyim. Ancak şu anda bir depo olarak günümüze ulaşıyor. Burası yıllar çok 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 önce yapılmış bir mekan. Şöyle göstereyim. Buranın da hikayesi var. O da şudur. Burada bazı sporcu adamlar vardı. Burası eskiden bir spor salonuydu. Sonra onlar burayı kapatmayı tercih ettiler ve kapattılar. Burada şöyle söyleyeyim ben size. Müfit Bey ve arkadaşları vardı bu spor salonu var iken. Ancak onlar kapatmayı tercih ettiler ve kapattılar. Sonra bir adam, ismini bilmediğimiz bir adam burayı depo yapmayı tercih etti ve yaptı da. Şu anda burası çok güzel bir depo olarak günümüze ulaşıyor. Gelirseniz uğramanızı tercih ederim. İyi seyirler dilerim. Evet. Bu şekilde. Bu arada bu da bir hemen şu kapının önünde şöyle bir ağaç yer alıyor. Nasıl çekeyim dedim. Hemen burası işte çayların içildiği bir mekan.